Bebek yapılması. Kadı İyad şunu naklediyor. Diyor ki alimlerin cumhuru bu konuda ittifak etmişler ki kızların bebeklerle oynamaları kesinlikle caizdir. Burada kesinlikle hiçbir ihtilaf yoktur diyor. Delil olarak da Ayşe annemizin bebeklerle oynaması delilini getiriyorlar. Bununla beraber bir gün Peygamber aleyhissalatü vesselam giriyor. Odasında işte perdenin arkasında bir bebek görüyor. At şeklini almış bir şey. E Ayşe bu nedir diyor. Bu diyor benim oyuncağımdır diyor. Bu nedir? Attır diyor. Bu atın kanatları olur mu diyor. Diyor Süleyman Aleyhisselam'ın atları vardı ya diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam orada gülüyor. Bir şey demiyor ona. İşte bu ve benzer rivayetlerde oyuncakların da caiz olduğunu ulema söylemiş. Hatta bazı alimler oyuncak satışının da bundan dolayı caiz olduğunu söylemişlerdir. Ancak kardeşler ince bir nokta var ki burada. Buradaki oyuncaklar yani suret var mıydı yok muydu? Suretleri çizilmiş miydi çizilmemiş miydi? Alimler bunu da konuşmuşlar. Demişler ki hayır demişler bazıları. Bu belki suretsizdi biz bilmiyoruz demişler. Bazıları da nesh olmuş demişler. Yani bu hüküm iptal olmuş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın en son bu hadisleri rivayet ettiği zamanlardan sonra bir daha Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bebekler hakkında böyle rivayetleri olmadığı için bunlar eski rivayetlerdir diyerek nesh olduğunu iddia etmişler bazıları. Bazıları da işte burada kastedilen bebeklerden kasıt gerçek bebeklerdir iddiasını ortaya atmışlar. Ama biraz önce rivayet ettiğim o at rivayetini gözden kaçırdıkları için bunun böyle olmadığını da anlamış oluyoruz. Yani demek istediğim biz ne yapacağız kardeşler? Biz istisnalara bakmadan hepsinden sakınacağız. Elimizden geldiği kadar hepsinden sakınmak zorundayız. Buna dikkat etmediğimiz sürece buna düşeriz.